Merhaba değerli dostlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa üzerinde kurulu olan 3+1 ayrı mutfaklı, araç otoparklı, havuzlu güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Şöyle köşede görmüş olduğunuz gibi kamera sisteminin kurulu olduğu temiz bir villa. Kullanılan malzemelerle yapısı itibariyle gayet hoş, temiz bir yapı. Ayrı mutfaklı olması kimisi için avantaj, kimisi için dezavantaj. Tabii ki bu da müşterinin tercihine bağlı olarak değişiyor. Bir sunması bizden, beğenmesi sizden, tercih meselesi olduğu için siz kendi kararınızı kendiniz vermiş olursunuz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Bu ve buna benzer video paylaşımında bulunduğumuz zaman direkt iletişime geçebilmeniz için. Böyle baktığınızda dışarıdan görmüş olduğunuz gibi balkonu gayet geniş, güzel bir balkon yapısı mevcut buranın. Hemen havuz alanımızı göstersin arkadaşımız. Oradan bahçe peyzajına geçip bahçe kısmının diğer kısımlarını size göstermiş olalım. Şöyle giriş alanımız burası, çelik kapımız ve buradan da binanın etrafına dönecek şekilde güzel bir bahçe alanı bulunmakta. Yeşil alanı çimlendirilmesiyle ağaçlandırması, peyzajı her şeyle yapılmış. Süs ağaçları komple gelip yerleşmeye müsait. Kat mülkiyet tapusu mevcut. Evrak eksiği bulunmamakta. Güzel bir yapı. Her köşede de görmüş olduğunuz gibi kamera sistemlerimiz komple kurulu olacak şekilde tasarlanmış, yapılmış. Şöyle içeriye giriş yaptığımızda hemen sağ tarafında salonumuz, sol tarafımızda mutfağımız ve arkamızda da merdiven altı boşluğunu değerlendirecek bir tane tuvaletimiz mevcut. Tavan kısmımıza baktığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi gergi tavan, şöyle hoş, güzel bir desenle insanın içini aydınlatan güzel bir yapı kullanmışlar. Hemen mutfak bölümümüze geçiş yapalım. Şöyle mutfağımıza giriş yaptığımızda gayet hoş diyebileceğimiz geniş bir mutfak alanımız. Ahşap desen. Bu sene birçok kişi ahşap desene ağırlık verdi. Onu da izah etmiş olayım size. Mermerlerimize baktığımız zaman 60 Star Galaxy, Siyah Star Galaxy granit mermer kullanmışlar. Beyaz bataryamız ve dışarıya doğru açılan penceremiz ve ahşap desenli iki kademeden oluşan biraz koyu krem renginin koyusu diyebileceğimiz bir renk tonu tercih etmişler. Buzdolabı yerimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi ve tavalarımıza baktığımız zaman şöyle led ve spot aydınlatmalarımız komple olacak şekilde kullanmışlar. Güzel bir avizemiz. Malzeme olarak baktığımızda gerçekten güzel, temiz, standart, iyi malzemeler kullanılmış. Yerlerimize baktığımız zaman ise yerlerde de 60'a 120 beyaz renkli granit seramiğimiz kullanmış. Mutfak dolaplarımız şöyle gördüğünüz gibi kulpsuz mutfak dolaplarından tercih etmişler. Buradan da dışarıya doğru açılan güzel bir sürgü kapısı bulunmakta. Şöyle mutfakta bakalım başka kat kalorifer tesisatı da kapının arkasına gelecek şekilde tesisat yeri bırakmışlar. Başka da size gösterebileceğimiz mutfak alanımızdaki yerler burası.
Hemen merdiven altı boşluğundaki tuvaleti arkadaşımız size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Buradan da vestiyer alanımız bu şekilde gördüğünüz gibi ve hemen salon alanımıza geçiş yapalım. Şöyle kullanabileceğiniz geniş, güzel bir salonumuz var. Şöyle kumanda sistemiyle açıp kapatabileceğimiz bir panjurumuz mevcut ve kullanabileceğiniz güzel bir televizyon ünitesi alanı. Birçok kişinin tercihine bağlı olarak değişiyor televizyon ünitelerimize baktığımız zaman. Kimisi alçıpandan yapılmış olmasını beğeniyor, kimisi beğenmiyor. O da kişinin tercihine bağlı olarak değişiyor. Alındıktan sonra çok da hoşunuza gitmese çok da önemli bir şey değil. Sökülüp tekrar yerine daha da şık, hoş diyebileceğiniz farklı yapılar da yapabilirsiniz. Bence çok da abes olmamış, gayet hoş, güzel bir tasarım yapmışlar buraya. Uygun olabilecek şekilde. Şöyle baktığınız zaman kapılarımız şöyle çift taraftan açılacak şekilde bir kapı sistemi oluşturmuşlar. Buradan da petek yerimiz buraya gelecek şekilde dizayn etmişler. Buradan şunu da göstermek istiyorum. Klima tesisat sistemimiz komple kurulu. Biliyorsunuz ki yeni yapılarda klima tesisatı kurulu olmadığı zaman kırım dökümlerde genelde oluyor. Ama tabii klimacılar biraz daha dikkat ediyor eskiye nazaran. Bu da tabii avantaj olmuş oluyor bu tesisatın kurulu olmuş olması. Tavanımıza baktığımız zaman tavanımız iki kattan oluşan amber rengindeki ledler ve spot gayet hoş, gümüş spotlardan oluşan güzel bir spotlar kullanılmışlar. Ve avizemizde gayet hoş, şık diyebileceğimiz güzel bir avize sistemi seçmişler. Yerlerimize baktığımız zaman 60'a 120 granit seramik kullanmışlar. Buradan çok güzel bir şekilde havuz manzarasını seyredebilirsiniz. Dediğim gibi ideal, standart, güzel bir villa, güzel bir yapı, malzeme olarak da iyi. Tabii ki de kişinin bütçesine uyabilecekse gelip de gösterebileceğimiz yerlerden bir tanesi, beğendiğim, hoşuma giden yapılardan bir tanesi ve lake kapısıyla birlikte gayet şık ve hoş diyebileceğimiz bir yapı. Yukarıya doğru çıkış yaptığımız zaman basamaktaki mermerlere baktığımız zaman Star Galaxy granit mermer ve buraya da çimstone alın kısmına da çimstone mermer kullanmışlar. Şöyle sensörlü spotlar kendiliğinden yanacak şekilde ayarlamışlar. Ve yukarı kata çıktığımız zaman şöyle yukarıdaki CNC'ler ve desenleriyle birlikte size göstermiş olsun. Çatı katına çıkışımız buradan mevcut. Şöyle bir bakalım, 1, 2, 3. yatak odamız ve orta kullanımlı banyo tuvaletimiz. Hemen buradan Dışarıya doğru içeriye geçiş yaptığımızda şöyle gayet dikdörtgen şeklinde 12 ile 13 metrekare arasında değişen güzel bir yatak odası. Yatak odasının başı şöyle yatak başları böyle gelecek şekilde ve güzel apliklerle süslemişler burayı. Hoş diyebileceğimiz bir yapı. Şöyle tavanımıza baktığımız zaman LED ve spot aydınlatmalarımız komple kullanılmış. Gayet hoş diyebileceğimiz bir avizemiz mevcut. Arkadaşımız diğer açıdan da size göstermiş olsun. Yerleri size söyleyeyim. Yerler parke, parkeler kullanılmışlar. Gayet güzel mermer görünümlü güzel parkeler kullanmış burada. Hemen vakit kaybetmeden diğer yatak odamıza geçiş yapalım. Şöyle yatak odaları standart dikdörtgen şeklinde. Yatak başı aplikleri şöyle görmüş olduğunuz gibi ve televizyonunuzu kurabileceğiniz yer burası. Şöyle gördüğünüz gibi. Yukarıya da baktığımız zaman da amber rengindeki LED spot aydınlatmalar kullanılmış. Gayet hoş, ideal, güzel bir yapı. Ben buradan diğer yatak odasından da balkona çıkışı mevcuttu. Ben buradan balkona çıkışını göstermek istedim size. Şöyle çıkıp da kullanabileceğiniz bir balkonumuz mevcut. Ama masa sandalye atma gibi bir durumu, masa atma durumuna pek müsait değil ama sandalyenizi çok rahat bir şekilde atabilirsiniz, kullanabilirsiniz o açıdan. Şöyle güzel bir havuzunuzu da seyretme şansına sahip olmuş oluyorsunuz. Malzeme anlamında dediğim gibi güzel malzemeler, temiz malzemeler. Yani artık bir villada kullanabilecek standart güzel malzemelerden bir tanesi. Dediğim gibi Efeler'de de zaten ya da villalarda Didim bölgesinde birçok yapılarda da böyle güzel temiz malzemeler kullanıyor. Bu villada onlardan bir tanesi. Almak istediğinizde yapmanız gereken tek şey bize ulaşmak olacak. Şöyle baktığımız zaman çanak evyemiz, Hilton lavabolarımızla birlikte güzel bir yapı, hoş bir yapı. Buradan da duş setimizi özellikle size göstermek istiyoruz. Gayet hoş, güzel bir duş seti kullanmışlar burada. Şöyle yuvarlak bir duşakabinimiz görmüş olduğunuz gibi. Klozet taşımız da buraya gelecek şekilde ayarlamışlar. Alanı güzel bir şekilde değerlendirmişler işin gerçeği söylemek gerekirse. Ve gelelim sonuncu yatak odamız, yani ebeveyn banyolu yatak odamız. Yatak başımız hemen bu tarafa gelecek şekilde dizayn edip tasarlamışlar yatak başımızı. Ve yukarıdaki tavana baktığımız zaman LED ve spot aydınlatmalar kullanılmış ve televizyon ünitemizde bu tarafa tam yatak başının karşı tarafına gelecek şekilde kurmuşlar. Hemen kat kalorifer tesisat yerimizde göstermiş olalım size. Değerli dostlar, bugün bu şekilde paylaşım yaptığımız sırada lütfen aklınıza takılan soru işaretleri olursa yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Hoşunuza giden yerler için de lütfen açıklamalar kısmında iletişim bilgilerinizle bizimle iletişime geçebilirsiniz. Baktığımız zaman kullanabileceğiniz güzel bir lavabomuz bulunmakta. Şöyle banyonun iç kısmını da diğer tarafı da göstermiş ol. En azından görmüş olsunlar. Evet. Zaten banyolarımıza da 60'a 120 granit seramik kullanılmışlar. Buradan da dışarıya çıkıp kullanabileceğimiz bir balkon alanı daha mevcut. Dediğim gibi kumandayla direkt dışarıya doğru açılabiliyor panjurlarımız. Avizemizde göstermiş olsun arkadaşımız size. Şöyle hoş diyebileceğimiz bir avize. Yerler, tekrar ifade etmek istiyorum, mermer görünümlü parkeler yerlerde bu şekilde. Şöyle kullanabileceğiniz şekilde kare şekli, yani 1.30'a 120, 1.30'a 1.30 genişliğindeki kare şeklinde güzel bir balkonumuz bulunmakta. Evet değerli dostlar, güzel bir villamızın güzel bir tanıtımını yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Emeğimizin karşılığı olarak lütfen beğendiyseniz iletişim bilgilerimizden bizimle iletişimde kalın. Oradan bizimle iletişime geçin. Bu ve buna benzer video paylaşımları için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi hem inşaat firması olarak hem emlak firması olarak aynı şekilde hizmet vermekteyiz. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.